otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Nilüfer'de aslında sabahtan beri kutlama programları devam ediyor. Sabah saat yedi otuzda bu meydana geldik ve Nilüfer Bursa yarım maratonuyla aslında kutlama programlarımıza start verdik. yirmi bir kilometre, on kilometre, beş kilometre ve beş yüz metre çocuk parkuru olmak üzere yarım maratonumuzu öğleden sonra saatlerde bitirdik. Burada olanlar var mıydı, koşuya katılanlar?
Bir kaçış yolunu
Vay, harikasınız. Zorlu muydu parkur?
Paranoyaları notlar.
Bir daha yapalım mı?
Oynar. Geri çekilir.
Güzel, güzel. Arkadaşlar, Nilüfer'de her zaman sürprizlere açık olun. Önümüzdeki süreçlerde de açık olun. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz biliyorsunuz. Ve biz de bu seneyi ikinci yüzyıl için tasarım yılı ilan ettik ve bu kapsamda önümüzdeki günlerde muhteşem sürprizler sizleri bekliyor. Buradan bunun mesajını şimdiden vermiş olalım. İlerleyen günlerde bizi takip ederek bunları katılabilirsiniz. Şimdi Nilüfer Belediyesi YouTube'da yeni bir projeler başlattı. Artık YouTube'u Nilüfer'in dijital kanalı olarak kullanıyoruz. Nilüfer Belediyesi'ne lütfen abone olun. Müsait olduğunuzda, belki şimdi yoğunluktan internet çekmeyi, ama burada programlarımızı Nilüfer'in dijital kanalını Nilüfer Belediyesi YouTube hesabından lütfen takip edin diyoruz. Şimdi burada sizlerle güzel etkileşim içerisinde geceyi tamamlayacağımıza inanıyorum. Bu mücadele milli mücadele. Bu mücadele özgürlüğün mücadelesi. Bu mücadele saltanata, eşitsizliğe, haksızlıklara, karanlığa karşı verilen mücadele.
Dağlarında çiçekler açar, dağlarında çiçekler açar. Altın
Yüzyıllar boyunca yaşayacak bir zafer bu.
altın
yüz bir yıl önce Büyük Önder Mustafa Gazi Kemal Atatürk'ün liderliğinde Dumlupınar'da yazılan destanın adıdır bu.
düşmanlar,
Egemenliği halkın eline aldığı şanlı destanın adıdır bu.
adın
Türkiye Cumhuriyeti'ne doğru adım adım ilerleyen destanın adıdır bu.
adın yazılacak mücevher taşa.
Şimdi hafif kısalım arkadaşlar, hafif kısalım. Şöyle telefonlarınızı çıkartın bakalım. Ama markasını sormayacağım. Işıklarını kullanacağız. Işıkları yakalım. Şarjlarınız vardır umuyorum. Yakın, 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 yakın. Herkes yaksın. Ön, arka, herkes yaksın. Şimdi sizlerle şöyle bir şey yapacağız. Sahneyi ortadan ikiye böleceğiz. Işıkların hepsi sönsün. Sönsün, sönsün, sönsün. İşaret ettiğim taraf kaldırsın. Sonra diğer işaret ettiğim taraf kaldırsın. Diğer taraf söndürsün bu arada. Hazır mısın?
Yaşa Mustafa Kemal.
Herkes aşağı indirsin. Işıklar yanık bir şekilde aşağıda. Bayraklar da yukarıya kalkacak.
Yaşa Mustafa
Bir millet hürriyetine kavuşmak için küllerinden yeniden doğmak üzereydi. Bir yiğidin yaktığı meşaleyle önce Samsun'a çıkarak başladı mücadele.
Kemal yaşa. Yaşa. Milli mücadeleye destek olmak için pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye,
Amasya'ya, Erzurum'a,
Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan
Sivas'a, sonra tüm uzadı sıçradı bağımsızlık mücadelesi.
selam olsun. Grubundan Ahmet Erzengi'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Veysi Efendi'ye selam olsun.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Karime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Görnesli Makbule'ye bin selam olsun.
Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerlerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu, paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı.
Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Selam olsun.
otuz Ağustos bin yüz bir yaşında. Kutlu olsun milli destanımız! Kutlu olsun kahramanlarımız! Bugün her yer kırmızı, kırmızı, kırmızı. İşte ilelebet payidar kalacak Türkiye Cumhuriyeti'nin gençliği. Senin umudun, senin heyecanın, senin azim ve kararlılığın yakılan özgürlük ve bağımsızlık meşalesini sonsuza dek taşıyacak.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar kaçar.
Başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz anısına saygı duruşunda bulunmaya ve ardından İstiklal Marşımızı Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'na yakışır bir şekilde gür bir sesle okumaya davet ediyorum.
Mustafa
Aziz ruhları şad, mekanları bir kez daha cennet olsun.
Ruhları şad, mekanları bir kez daha cennet olsun.
Evet, Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'na gerçekten yakışır bir şekilde okuduk İstiklal Marşımızı. Gür bir sesleydi. Aynı performansı biraz sonra ve konserde de bekliyoruz sizlerden. Buna hazır mısınız? Gerçekten harikasınız ya. Çok harikasınız. Şimdi görelim bayrakları bir kez daha. Konuşmalarını yapmak üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i kocaman alkışlarınıza sahneye davet ediyorum.
Yaşa, Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Sevgili gençler, harikasınız. Merhaba.
Evet,
Evet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sizlerle birlikte zafer coşkusunu paylaşmak çok güzel.
Evet
sevgili gençler, dile kolay. yüz yılı geride bırakıp tarihin sınavından geçen Cumhuriyetimiz Atatürk'ün sizlere emanet ettiği en büyük miras. Uğruna nice canların feda edildiği çok kıymetli bir emanet. Bugün zaman zaman karamsarlığa kapılıyoruz. Özellikle siz gençliğe umutla bakamadığınızı biliyorum. Geleceğe umutla bakamıyorsunuz. Onun için size hatırlatmak istiyorum. Umut, sevgili gençler, umut ve inanç bütün mucizeleri başlatan iki duygudur. Ne zaman karamsarlığa kapılıp dönüp dön, kapılırsanız dönüp geleceğe bakmalısınız. Çünkü imkansızlığın en dibinde mucize yaratmış bir toplumun evlatlarıyız. Geçmişimizden öğreneceğimiz çok şey var. Umudun inanca, inancın mücadeleye, mücadelenin zafere döndüğü gündür otuz Ağustos. O nedenle bugünü, umudu daha çok yüceltelim. Güzel günlere inanmaktan asla vazgeçmeyelim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlayan büyük zaferin yıl dönümünde tüm ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Ve, ve bugün karamsarlığa düşen herkese Atatürk'ün şu sözleriyle hatırlatmak istiyorum. Milletin istiklali yine milletin azim ve kararıyla kurtarılacaktır. Büyük Zafer'in yüz birinci yıl, yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi şükranla, minnetle, saygıyla anıyorum.
Ve
hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
otuz Ağustos kutlu olsun.
Zafer Bayramımız
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet, şimdi yine buradan bir fotoğraf çekeceğiz.
Yaşa
Müzik kalsın arkadaşlar, müzik kalsın, müzik kalsın. Işıkları bir kez daha açalım.
yazılacak mücevher taşa.
Sahneden de lütfen seyirciyi aydınlatalım. Herkes açsın, şöyle güzel bir görüntü verelim. Bir taraftan drone yukarıda, bir taraftan başkanımız burada. Harika bir görüntü var bugün. Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'nda.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Bayrakları görelim, ışıkları görelim.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım.
O kadar güzelsiniz ki.
Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Harikasınız.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Konuşmalarından dolayı Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Milli mücadeleye destek olmak için
Alkışlarla uğurluyoruz. Başkanımız. Sahnede küçük bir hazırlık var ama onun öncesinde böyle alanın atmosferini, heyecanını bir duyalım.
Miftim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e,
Bir duyalım. Duyalım kadını. Bir kadını duyalım. Bir erkeği duyalım.
Halime Çavuş'a,
Efsane bir geceye hazır mısın?
Melek Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
On üç on dört bilgisi veriyorum ben. yirmi de.
Nasılsınız arkadaşlar?
otuz Ağustos bayramımız kutlu olsun.
otuz Ağustos bayramımız kutlu olsun.
Çok güzelsin.
Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Garip halimden bilen işleri aldım. Neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzüm, heyecan gözüm. Gönlüm hep seni arıyorum. Neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzüm, heyecan gözüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Ağlasam ağlarım, gülersem güler. Bütün gözlerim ağlarım, gönlümü Sanki kalbim bir yere, yüzüme gülen. Gönlüm hepsi ay ay, neredesin sen? Neredesin sen? Sanki kalbim bir yere, yüzüme gülen. Gönlüm hepsi ay ay, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?